Sorgulayın. Kimseye inanmayın. Size birileri ayet gösteriyorsa o ayeti bile bakın, bu kişi bana şu ayeti söyledi, Kur'an'da gerçekten bu ayet var mı deyin. Bana bile güvenmeyin. Bana bile güvenmeyin. Ben de yanılabilirim. Ben şimdi size iddialarımı ortaya koyacağım. Ayetleri vereceğim. Bağlantılar, ayetler arasındaki bağlantıları kuracağım. Ayetlerdeki kavramları nasıl tahrif ettiklerini söyleyeceğim. Ve siz de aklınızı kullanacaksınız. Ayetlere bakacaksınız ve kendiniz karar vereceksiniz. Aklınızı kimseye kiralamayın. Allah'ın verdiği en büyük nimettir. Hayvandan ayıran şeydir akıl. Ve aklın şükrü de aklını kullanmaktır. Şimdi nereden başladılar? Nereden başladılar? Ayet kelimesine mucize anlamı vererek başladılar. Şimdi Kur'an'da diyelim ki ona bir ayet verilmesi gerekmez miydi diyor ayet. Ama nasıl çeviriyorlar? Ona bir mucize verilmesi gerekmez miydi? Ayet kelimesini mucize diye çeviremezsin. Mucize, aceze kökünden türeyen bir kelimedir. Mucize, aciz bırakan demektir ve Kur'an'da başka ayetlerde geçer. Sen Kur'an'da başka ayetlerde farklı anlama kullanılan bir kavramı ayetin karşılığı olarak kullanamazsın. Zümer suresi 51. ayete bakın. Veya Hud suresi 20. ayete bakın. Veya Ahkaf suresi 32. ayete bakın. Aceze, mucize kelimesinin geçtiği ayetler var orada. Ne der? Onlar Allah'ı yeryüzünde aciz bırakamazlar. Kur'an'da başka bir ayette geçiyor. Başka bir anlamı var bu kelimenin. Mucizenin başka bir anlamı var. Sen ayet kelimesine neden mucize diye çeviriyorsun? Çeviremezsin. Neden çeviriyorlar peki? Ayet nedir? Ayet delildir, kanıttır. Fakat Kur'an'da Allah'a isnat edilir. Yani ilahi kudret delili. Şimdi Muhammed Aleyhisselam'a olağanüstü yetenekler, yani insanın yapabileceği kabiliyetlerin üstünde bir takım nitelikler isnat edeceğiniz zaman ne yapacaksınız? Kur'an'da ayet geçiyor. Siz Muhammed'in ayeti diye derseniz inandıramazsınız ki kimseyi. Ne yapacaksınız? Tahrif edeceksiniz. Ne yapacaksınız? Ayeti mucize diye çevireceksiniz. Muhammed'in ayeti dendiği zaman itiraz edecekler ya. Ama Muhammed Aleyhisselam'ın mucizesi dediğin zaman aklını kullanmayan, sorgulamayan hemen sana inanır. Ondan sonra ne yaparsın? Muhammed Aleyhisselam'ın ardından mucize, mucize, birçok mucize uydurursun. Ayı ikiye böldü dersin, parmağından su akıttı dersin, ne bileyim dersin de dersin, miraca çıktı dersin.
Ayet mucize diye çevrilemez. Ayet ilahi kudret delilidir ve Allah'a isnat edilir. Allah'ın ayetleri, kainat ayetleri, tabiat ayetleri. Ayet Allah'a isnat edilir. Ve Kur'an'ın kendisi de ayettir. İlk buradan yalana sarıldılar. Sevgili Nebimiz döneminde mucize diye bir kavram yok. Dört halife döneminde mucize diye bir kavram yok. Emevi ve Abbasi döneminden sonra mucize diye bir kavram peydahlıyorlar. Zaten ondan sonra yüzlerce sevgili Nebimize mucize adı altında birçok yalan, dümen uyduruyorlar. Peki ayete mucize anlamı vermenin ne gibi sakıncaları var? Birincisi, ayet Allah'a isnat edilir. Allah'ın kitabı Allah'ın ayetidir. Kainat ayetleri Allah'ın ayetidir. İnsan kendisi Allah'ın ayetidir. Kendisi de ayettir. Çünkü insanı da Allah yaratmıştır. Öncelikle Hud suresi 56. ayette der ki, benim Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Ayete mucize anlamı verdiğin zaman haşa Allah'ı sihirbaz yaparsın veya hokus pokusçu yaparsın. Oysa Allah'ın sünnetullahı vardır. Yarattığı varlıklara koyduğu ölçü vardır. Kader yasaları vardır Allah'ın. Mesela Allah'ın insana koyduğu kader yasalarına göre insan uçamaz. İnsan göğe çıkamaz. Uçmak Allahu Teala'nın kuşlara koyduğu bir vasıftır. Ne yaparsın? Şu kolaycılığa sarılırsın. Allah dilese yapamaz mı? Dikkat edin, en çok başvurdukları kolaycılık budur. Allah dilese yapamaz mı? Allah dilese yapar da Allah'ın ilkeleri var. Allah'ın kader yasaları var. Sünnetullahı var. Allah öyle her canını çektiği şeyi dilemez. Allah'ın kuralları vardır ve Allahu Teala benim sünnetimde değişme bulamazsın der. Şöyle düşünün, 5000 yıl önceki insan türü ve bugünkü insan türü. Değişme var mı? Belki ufak tefek renkte olur, cinsiyette olur, beyinde olur, çok küçük değişiklikler olabilir ama bir insanın uçabilmesi gibi bir değişiklik yok. En büyük sakıncalarından biri, mucize diye çevirdiniz ve Muhammed Aleyhisselam'a birçok mucize isnat ettiniz. Neyin önünü açtınız? Keramet. Bak, Muhammed Aleyhisselam mucize gösterdi, benim şeyhim de keramet gösterdi dersiniz. Bunun önünü açarsınız. Zaten en baştaki amaçlardan biri de budur. Bunun yanında bilimin önünü kesersiniz. Bir örnek vereyim. Birileri çalışır, uzay mekiği üretir. <laughs> Uzaya uzay mekiği gönderiyordur. Senin şeyhin uzaklardan bir yerlerden o uzay mekiğinin vidasını gevşetir ve uzay mekiğini ben düşürdüm der.
Yani umarım ne demek istediğim anlaşılmıştır. En başta yaptıkları yanlış budur. Ayet mucize diye çevrilemez. Ayet ilahi kudret delili demektir ve Allah'a isnat edilir. Mesela delil anlamında insanların birbiri için kullandığı kelime de vardır. Burhan. Ne diyor? Hadi delilinizi getirin diyor ya Rabbimiz. Onlara de ki kul hatu burhanekum in kuntum sadikin. Hadi doğru söylüyorsanız delilinizi getirin. Buradaki delil ne? Burhan. Kim getiriyor burhanı? İnsan getiriyor. İnsan insana getiriyor. Allah'ın getirdiği deliller ayetlerdir. İlahi göstergelerdir. Ayet mucize diye çevrilemez. Az önce de ayetleri verdim. Mucize Kur'an'da farklı bir kelimedir. Kur'an'da farklı bir kelimeyi başka bir kelimeyle çeviremezsin. Kur'an'ı araştırdığımız zaman, ayetlere baktığımız zaman Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı tebliğde son derece sıkıntıya girdiği, darlandığı ve önceki Nebi Resullere verilen ayetler yani ilahi kudret delillerinden kendisinin de beklenti içerisinde olduğunu görüyoruz. Mesela dikkat ederseniz En'am suresi 109'da şöyle bir vurgu vardır. Onlara ayet getirilirse iman edeceklerine dair yemin ediyorlar. Hayır, onlara ayet de getirsen inanıp güvenmezler. Burada aslında sevgili Nebimizin bir beklenti içerisinde olduğu ve Rabbimizin biz sana ilahi delil versek de onlar yine inanmayacak diye cevapladığını görüyoruz. Veya En'am suresi 35'e bakın. Burada da sevgili Nebimizin bir ilahi kudret delili, yani Musa'ya, İsa'ya, Nuh'a verilen veya diğer Nebi Resullere verilen delillerden kendisinin de böyle bir beklenti içerisinde olduğunu görüyoruz. En'am 35'te ne diyor? Ağrına gidiyorsa hadi yere tünel aç veya göğe merdiven daya. Gücün yetiyorsa yap. Ve ayet nasıl bitiyor? Sakın cahillerden olma. Ne demek bu? Sevgili Nebimizin beklentisine Rabbimizin verdiği cevap. Demek ki sevgili Nebimizin ilahi kudret delili beklentisini Rabbimiz reddederek cevaplıyor. Mesela Hud suresi 12. ayet. İçin daralacak belki. Belki de vahyi terk edeceksin. Yani düşünün sevgili Nebimizin ne kadar daraldığını. Unutma ki sen bir uyarıcısın. Burada da bir reddiye var. Birazdan yine geleceğim İsra 93'e kadar, 90'dan 93'e kadar olan pasajda müşriklerin sevgili Nebimizden ilahi kudret delilleri yani beklentileri var. Ve Rabbimiz İsra 93'ün sonunda onlara şöyle cevap vermesini söylüyor. Ben fani bir beşerden başka neyim ki? Burada da reddediyor Rabbimiz.
Şimdi ille de ben şuraya geliyorum. Muhammed Aleyhisselam'a Kur'an dışında ilahi bir delil verilmemiştir. En'am suresi 37. ayete bakın. Ona Rabbinden ayet indirilmesi gerekmez miydi? Şimdi sevgili Nebimize ayet yani ilahi kudret delili verilmiş olsa, müşrikler ona ilahi bir kudret delili yani ayet verilmesi gerekmez miydi diye bir talebi olabilir mi? Bu talebe karşılık Muhammed Aleyhisselam'ın şunu demesi gerekmez miydi? Evet, bana ilahi kudret delili verildi. İşte mesela olmadı da ben ayı yardım, parmağımdan su akıttım demesi gerekmez miydi? Veya aynı benzer vurgu. Ankebut suresi 50. ayet. Ona bir ayet indirilmesi gerekmez miydi? Veya Yunus suresi 20. ayet. Ona bir ayet verilmesi gerekmez miydi? Yine benzer vurgu. Rad suresi 7 ve 27. ayet. Ona bir ayet verilmesi gerekmez miydi? Veya Bakara suresi 118. ayet. Allah neden bize bir ayet göndermiyor veya bizimle konuşmuyor? Bakın dikkat edin, Bakara suresi Medine döneminde inen bir suredir. Buradan ne anlıyoruz? Muhammed Aleyhisselam'a bir ayet, ilahi kudret delili verilmemiş. Verilmiş olsa müşriklerin böyle bir talebi olmaz ki. Bunun yanında eğer dilesek öyle bir ayet indirirdik ki onlar çaresiz bırakırdık. Şuara suresi 4. ayet ki 3. ayette sevgili Nebimizin ne kadar daraldığını da tasvir ediyor Rabbimiz. Dileseydik onlara bir ayet indirirdik. Demek ki indirmemiş. Özellikle Ankebut suresi 50 ve 51. ayeti de söylüyorum. Ona bir ayet indirilmesi gerekmez miydi? Ankebut suresi 50. ayet. Ne diyor Rabbimiz? Önlerinde okunmakta olan kitap onlara yetmedi mi? Ne demek bu? Muhammed Aleyhisselam'a verilen tek ilahi kudret delili Allah'ın kitabıdır. Yine benzer vurgu Taha suresi 133. ayette de şöyle bir vurgu var. Öncekilere vahyedilenler onlara gelmedi mi? Yine toplumun ilahi kudret delili. Ben ilahi kudret delili diyorum, mucize demiyorum. Çünkü mucize dersin başında da söyledim. Ayet kelimesi mucize diye kesinlikle çevrilemez. Mucize Kur'an'da başka anlamda kullanılan bir kavramdır. Ankebut suresi 51. ayete göre Muhammed Aleyhisselam'ın ilahi kudret delili sadece Kur'an'dır. Ve Taha 133 de buna vurgu yapar. İsra 59 bizim sana ilahi kudret delili indirmemize veya vermemize, getirmemize mani olan şey önceki toplumların bunu yalanlamasıdır. Önceki toplumlar ilahi kudret delillerini yalanlamışlar. Bu yüzden bu bizim men etti diyor Rabbimiz. İsra suresi 59. ayette.
İsra suresi 59. ayete göre ve bundan önceki okuduğum ayetlerde apaçık gözüktüğü üzere Muhammed Aleyhisselam'a ilahi kudret delili verilmemiştir. Tabi Kur'an dışında.